Harika arkadaşlar. Tarih şeridinin en başına tarih öncesi devirlere, yani yazının icadından önceki döneme gidiyoruz. Bu konuyu hafızaya kazımak için mağara adamının level atlama oyununu senaryosunu kullanacağız. Tarih öncesi insanını bir oyun karakteri olarak düşüneceğiz. Her çağda yeni bir özellik açacak. Hazırsan oyuna başlıyoruz. Oyunumuzun adı Taştan İmparatorluğa. Senaryomuz görselde görüldüğü üzere iki ana bölüme ayrılıyor. Taş devri level 1-2-3 kapsıyor ve Maden devri 4-5-6 bölümlerini kapsıyor. Ve geldik birinci bölümümüze, Taş devri. Oyunumuz başladı. Birinci leveldeyiz şu an. Eski Taş devri. Paleolitik, kaba adam, kaba taş devri. Görselde de göreceğiniz üzere görsel şifremiz kaba sakallı adam. Kaba, şekilsiz. Tıraş olmamış, şekilsiz, saç baş birbirine girmiş bir adamı görüyorsunuz. Bu kaba taş devrini yansıtıyor. Oyun karakterimiz henüz çok ilkel. Elinde yontulmamış kocaman şekilsiz kaba bir taş var. Doğayla mücadele ediyor. Sadece avcı ve toplayıcı, yani tüketici mağarada saklanıyor. Bölüm sonunda tesadüfen ateşi buluyor ve ısınıyor. Leveli atlıyor. Sloganı ise taş kaba, hayat zor, ateşi bul ve ısın. Şimdi ikinci levele geçiyor. Yontma taş, Mezolitik dönem. Yontucu, mikrolit bir dönem. Görsel şifremiz, yani odaklanacağımız noktamız yontulmuş mızrak ve köpek. Yontulmuş mızrak, yont, yontma taş devri. Yonttan bağlantımızı kuralım arkadaşlar. Karakterimiz akıllandı. Elindeki kaba taşı yontarak sivri bir mızrak ucu, yani mikrolit yaptı. Artık daha iyi avlanıyor. Yanında ilk evcilleştirdiği hayvan olan bir köpek var. Buradan yontma taş devrinde avlanmak için mızrak yapıldığı ve hayvanların evcilleştirildiğini öğreniyoruz. Buradaki ikinci level sloganımız ise taşı yont, mızrağı kap, köpeği sev. Şimdi karakterimiz üçüncü levele geldi. Cilalı taş devri, Neolitik dönem. Yeni hayat, cilalı köy olarak düşünebiliriz. Bu bölüm en önemli bölüm. Görsel şifremiz cilalı parlayan taşlar ve buğday tarlası. Cilalı taş devri, cilalı taşla bağlantı kurduk. Gayet basit bir şekilde aklınıza kalabilir. Burada karakterimiz mağaradan çıktı. Taşları cilalayıp parlattı. Kendine bir ev yaptı ve köyler kurdu. Toprağa tohum attı, tarım başladı. Koyun besledi, hayvancılık başladı. Çamurdan çömlek yaptı, seramik gelişti. Burada karakterimiz artık tüketici değil, üretici konumuna geçti. Üçüncü bölümdeki sloganımız ise cilala, parlat, köy kur, tarım yap, üret. Şimdi ise level değil bölüm atladık. Maden devri. Taşlar artık yetmiyor. Karakterimiz toprağın altında daha güçlü bir şey buldu. Maden. Dördüncü görselimize odaklanalım. Bakır çağı. Kalkolitik dönem.
Görsel şifremiz bakır tencere. Karakterimiz yumuşak, turuncu bir metal buldu. İşlemesi kolay, kendine süs eşyası ve tencere yaptı. Unutmayalım ki yaptığı tencere bakır tencere. Bakır çağındayız. Ve şimdi 5. levele geçti. Tunç çağındayız arkadaşlar. Görsel şifremiz tunç heykel ve şehir surları. Görsele odaklandığımızda bakırı kalayla karıştırdı. Daha sert olan tunçu elde etti. Artık elinde sağlam bir kalkan vardı. Tunç çağında ilk şehir devletleri yani siteler kuruluyor. 6. levele geldik. Son levelimiz Demir Çağı. İmparatorluk modu aktifleştirildi. Görsel şifremiz dev demir kılıç ve imparatorluk tacı. Karakterimiz en sert madeni demiri buldu. Dev bir demir kılıç yaptı. Artık köy ağası değil, tam bir imparator. Büyük orduları var, güçlü devletler kurdu. Ve game over. Oyunun sonu geldi. Demir devrinin sonunda yazı bulundu. Tarih öncesi devir yazı bulunarak bitti, tarihi çağlar başladı. Yani bir sonraki videomuzun konusu olan tarihi çağlar. Umarım aklınıza kalmıştır. Videoyu durdurup tekrar yapınız arkadaşlar. Görsele bakarak, karakteri aklınızda tutarak daha iyi verim alacaksınız. Umarım videoları konuları çalıştıktan sonra dinliyorsunuzdur. Unutmayın ki bizim taktiğimiz görsel zekayla sizlere ezber yaptırmak, konuyu anlatmak değil. Kanalımızda konu anlatım videoları da olacaktır. Sizler için videonun ekine görseli ve konuyu anlatan PDF atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Açıklamaya bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayınız.